Değerli izleyicilerimiz, 1923 TV ilk baskı programını bugün Çine Organize Sanayi Bölgesi'nden gerçekleştiriyoruz. Sayın Sabancı'nın bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Çine OSB ile ilgili iddiaları vardı. Yerinde tespit etmek için bugün Çine'deyiz. Sayın Sabancı, programımıza hoş geldiniz. Hemen burayla ilgili tespitlerinizi yerinde paylaşmanızı istiyorum.
Hoş bulduk. 1923 TV ailesine mutlu akşamlar diliyorum. Daha önce de dile getirdiğimiz gibi Çine Organize ile ilgili burada siyasi bir atama olduğunu söyledik. Bunun etik olmadığını söyledik. Buradaki normalde 5 kişiden bir kişi yurt dışındayken diğerine ret oyu vererek sadece bir oyla Çine Organize'ye müdür atadılar. Siyasi baskıyla. Ve gördüğünüz gibi Çine Organize'nin hali, yollar kapalı demiştim daha önce geldiğimizde de. Karşıda gördüğümüz yer Çine Belediyesi'nin arazisi. Bakın orası ne halde. Yine yollar komple, araçlar geçemez halde. Bidonlar her yer aynı şekilde gördüğümüz gibi. Şuraları da çekebilirsek eğer, bakın Çine Organize'nin hallerine bakın, kaldırımlara bakın. Yani burada sadece desinler diye işler yapıldığını hep birlikte görüyoruz. Bundan sonra da yine Çine Organize'nin takipçisi olacağız. Yani şöyle baktığımızda işi ehline verin diyorduk daha önce de. Dediğim gibi daha önceki programlarda da Çine Organize'nin müdürünün harita mühendisi olduğunu, daha önceki kanunda imza yetkisinin sadece inşaat mühendisi ve mimarın olduğunu, daha sonraki kanun değişikliğiyle normal yoldan geçen bir adamın bile siyasetle buraya müdür yapabildiğini görüyoruz. Evet, şu andaki buranın organize müdürü Çine eski ilçe başkanı AK Parti'nin, şu anda da AK Parti il yönetiminde. Evet, gördüğümüz üzere manzara bu şekilde. Burayı da bundan sonraki bütün programlarımızda tekrar gündeme getireceğiz. Teşekkür ederim.